Evet çocuklar, hep birlikte geldik 10. sayfamıza. Bu sayfada yine bizi eğlenceli bir etkinlik bekliyor. Ne bekliyor? Bu sayfada bizi büyük D sesiyle küçük D sesi bekliyor. Peki ne yapacağız bunları? Yazacağız tabii ki çocuklar. Hem de en güzel yazımızla yazacağız. Pekala, güzel bir şekilde yazmak istiyorsak öncelikle nasıl yazıldığını dikkatlice bir izleyelim isterseniz. Hadi bakalım, dikkatlice izliyoruz. Aferin size çocuklar. Çok dikkatli bir şekilde büyük D sesinin nasıl yazılacağını izlediniz, öğrendiniz ve sıra geldi uygulamaya. Öncelikle eksik verilen büyük D seslerini tamamlıyorsunuz. Ardından noktaların üzerinden geçerek büyük D seslerinizi yapıyorsunuz. Ve son olarak da size verilen boş satırlara kendi büyük D seslerinizi yapıyorsunuz. Hadi bakalım çocuklar, boş durmasın parmaklar. Harikasınız çocuklar. Büyük D seslerini çok güzel yazdınız. Şimdi de küçük D seslerini yazmaya ne dersiniz? Ama ilk önce ne yapacağız? Dikkatlice izleyeceğiz. Küçük D seslerinin nasıl yazıldığını öğreneceğiz. Hadi bakalım gelsin videomuz. Aferin size çocuklar. Küçük D seslerinin nasıl yazılacağını dikkatlice incelediniz, öğrendiniz ve sıra geldi uygulamaya. O halde ne yapacağız? Öğrendiklerimizi uygulayacağız. Öncelikle eksik verilen küçük D seslerini tamamlayalım. Ardından noktaların üzerinden geçerek küçük D seslerini tamamlayalım. Ve son olarak da bize verilen kılavuz noktalara dikkat ederek kendi küçük d'larımızı yapalım. Hadi bakalım çocuklar, boş durmasın parmaklar.